Baş başa kaldık.
Ha.
Biraz bizden mi konuşsak?
Yani geçen konuştuk. Ben senin kafanı yarmışım. Sen çeyizine koymuşsun taşı falan. Bir garip muhabbet oluyor öyle yani.
Geçmişten değil Demir. Ben şimdi söylüyorum.
Ya şimdi boş ver şimdi. Şimdi acele edecek zaman değil ki. Şimdilerde şimdilerden geçiyoruz zaten. Ben yorulmuşum o ayrı.
Sana masaj yapayım o zaman ben.
Yap bakayım.
Yapayım yapayım.
Aşağı. Biraz daha aşağı. Heh.
Bu kız bunu kafalar. Tensel temasa da başladı.
Selam. Bize kahve yaptım.
Sebep?
Hiç. Karşılıklı içeriz diye.
Karşılıklı mı içeriz?
Hı.
Şu omurlar var ya. Onların arasını bir açarsan. Heh.
Böyle mi?
Heh, heh.
Bak, Çiko da var. Hem de en sevdiğinden.
Sen beni bunlarla yumuşatacağını mı sanıyorsun?
Şansımı deniyorum diyelim.
Hiç boşuna zorlama. Çünkü sen beni hiç düşünmeden çok zor duruma düşürdün Ateş. Hala aşağıda kızla fingirdiyorsun ya.
Yasemin, bak. Tamam, bu çoğu zaman benim de hoşuma gitmiyor ama ne yapayım, yapı meselesi. İnatçı biriyim. Yani her konuda kafama taktığım ne varsa sonucuna ulaşana dek bırakmam. Sen de öylesin.
Hmm.
Ayrıca dışarıdan bakıldığında mantıksız gibi görünsem de aslında hiç öyle değilimdir. Kendi içimde uzun hesaplaşmalar yaparım. Artılarını, eksilerini yazarım, toplarım, çıkarırım.
Ben de çarparım. <laughs> Hak edeni öyle bir çarparım ki.
Farkındayım. Aynı zamanda fedakar birisinde. Sevdiklerin için her şeyi göze alırsın. Yeri gelir dünyanın en gözü kara insanı olursun. Geri gelir süt dökmüş kediye dönersin. Bazen de gemileri yakar. Kimse için gözünü kırpmazsın. Böyle birisin sen.
Aferin. İyi gözlemlemişsin.
Aslında çok da ihtiyacım olmadı gözleme. Çünkü biz birbirimize çok benziyoruz. Bana kızma, sen de benim gibisin. Benim karakterimdensin. Hatta benim hiç sahip olamayacağım asi, gözü kara, cesur kız kardeşimsin sen benim. Fark etmedim sanma. Ya bana uzak dur derken kendi içini yiyorsun. Uzak duramamaktan korkuyorsun Yasemin. Kabul et. Bak sana söz. Bundan sonra attığın her adımı daha dikkatli atacağım. Ayrıca sana bundan sonra asla yalan söylemeyeceğim.
İnanayım mı?
İnan.
Şöyle, bu inancını desteklemek için güzel bir itirafta bulunacağım sana şimdi. Hazır mısın? Ben Ayşen'e aşık oldum.
Ne? Aşık mı oldum?
Oldum vallahi. Hayır yani bir şey olacağından değil de bil istedim. Sonuçta kardeşler birbirlerine yalan söylemezler.
İyi de aşık oldum diyorsun. Sonra da bir şey olacağından değil diyorsun. Ayşen senin için heves mi?
Yani bilemedim. Şimdi sen de öyle sevince aslında öyle gibi de değil.
Başka kim söyledi ki?
<laughs> Yok canım kim? Nereden biliyor ki kim ne söyleyecek? Hiç kimse bir şey söylemedi. <clears throat>
Bana bak. Peki Ayşen ne yaptı bu öpüşme sonrasında?
Yani tehdit falan etti. Babama söylerim dedi.
Babama mı?
Sonra da dedi ki karına söylerim. Oradan da tehdit etti. Ben de tabii panik oldum. Dedim ki Ayşen dedim sen dedim yanlış anladın. Ben hiç dedim öyle bir niyetim yok. Bizim dedim dudaklarımız öyle dedim çarpıştı birbirine. Yoksa dedim ben hiç dedim öyle biri değilim. Ben dedim karıma aşığım. Biz dedim birbirimizi tutkuyla seven bir çiftiz. Görmüyor musun dedim aynı evde yaşıyoruz. Neler dedim oluyor. Anlattım anlattım. İkna oldu gibi ama olmamış da olabilir. Bilmiyorum yani. Ya Demir'e söylerse?
Aşağıda alırsın soluğu. Nerede bunlar ya? Bir sonraki adıma mı geçtiler yoksa?
Aman Allah korusun Yasemin.
Allah korusun tabii.
Yok canım. Demir yapmaz öyle şey.
Nereye? Yemeyecek misin çikolatanı?
Ha, ben bademli sevmem ki. İyi tanıyamamışsın demek ki.
Aa, bu benim sevdiğimdendi. Ay pardon.
Tamam, ben genelini çektim. O zaman siz şimdi bunları yavaş yavaş içeri götürün, tamam mı? Dolaba koyun ki bozulmasın, tamam? Tamam, tamam. Şimdi hijyen hepimiz için çok önemli. Bunu unutmuyoruz. Ne yaptın tatlım? Bitti mi?
Evet evet abla, şunları da yapayım bitecek.
Hı.
Hemen çekelim de. Çünkü arkadaşımın butiğinden ya başına bir iş gelmesin ama.
Aa, biz bunları çekelim, yükleyelim. Zaten arkadaşım bize bir sürü gönderecek, merak etme Ayşe.
Ay inşallah. Heh.
Ha. Şöyle. Ee, çekil. Ya Şüphi. Aa, hadi. Ay bakayım. Kız Ayşe.
Hmm.
Böyle sanki çok ruhsuz oldu gibi ama ya, baksana.
Bence de abla, ne yapacağız?
Sen mi giysin acaba?
Bana olmaz ki, büyük bu.
Ne yapsak ki şimdi ya?
Bir şey de yapılmaz ki boy moy.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın tatlı kız. Ne yapıyorsun kız? Ha, alır alır.
Saçmalama abla.
Ha, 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 ha.
Aa, aa, aa.
Evet hadi biraz hareket. Ay böyle çok donuk kaldınız ama biraz hani samimileşseniz, hani karı kocasınız ya siz. Kızım dön kazık gibi kaldın şöyle, sen de belinden karını bir tutsan böyle <laughs> hani tutku satar ya, hani böyle bir hareket, bir heyecan istiyorum. Evet bakışın elbise şöyle biraz şöyle de şuradan bak. Şöyle omuz başından bak.
Ben mi?
Evet öyle. Evet öyle çok güzel.
Nasıl bir fotoğraf oluyor bu acaba?
Ama Ayşen be şunu bir tut bakayım. Tut be. Şüphem gelip şuradan bir rüzgar yapsana sen de alttan alttan. Dur kız şöyle dön bakayım sen bir. Karın yani birazcık samimiyet. Bir heyecan istiyorum. Evet bakışın elbise. Ayşen şey getir. Senin o tacı getirsene sen bir.
Olmaz.
Kız alt tarafı papatyadan bir taç getir şunu. Kız getir Allah aşkına, bir şey eksik diyorum. O eksik işte. Şimdi çekiyorum biraz alttan şüphem. Alt aşkım alttan. Ver coşkuyu ver. Üstten değil alttan ver. Alttan. Ha? Tut şunu bakayım biraz. Geldim. Ha. Şey. Ha. Kız bak gözlerinin yeşilliği ortaya çıktı yine, görüyor musun?
Ela ama gözü.
Ay, olsa duman aldı ya şimdi yeşil oldu bir anda o yüzden.
Görüyorsun değil mi? İşi düşünce nasıl sevdi kelebeği.
Evet çekiyorum.
Hı.
Çek ama alttan şüpheciğim alttan böyle yardır.
Başka zaman olsa ölsek bir bardak su vermez.
Yardır alttan yardır.
Hmm.
Tamam.
Mantılar geldi.
Ay. Yanmadı değil mi kimse?
Be oğlum mundar ettin lan gül gibi mantıyı mundar.
Ya Demir acelen ne yavrum ya? Of! S- sakın basmayın, hemen hallediyorum şimdi.
Aksilik ama.
Hah, ben atıyorum şüphem şu fotoğraflara bak.
Aksi şeytan. Olur böyle.
Dur kızım dur dur. Düştü ya.
Geliyorlar mı?
Geliyor geliyor.
Tamam. Evet çekiyorum. Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Şöyle dur, sırtından buraya doğru bak. Heh. Evet heyecanlı bir çift var. Elbise çok güzel duruyor. Evet.
Aa, bunlar ne güzel fotoğraflar olmuş. Ne güzel çıkmışız ya.
Aa, güzel çekerim ben. Anlıyor musun bu işten?
Ellerine sağlık.
Helal olsun be.
Bak sana verdiğim hareketi görüyorsun değil mi? Nasıl? Nasıl?
En iyisi olmuş.
En iyisi o. Bakış da güzel olmuş. Hadi anlıyor musun bu işten ha ya? Sen biraz Photoshop mu yapsan?
Ayşen, çok iyi iş çıkardık değil mi? Bence biz çok güzel bir ekip olduk.
Evet baksana herkes canla başla çalışıyordu.
Herkese demiyorum Ayşen. Senle benden bahsediyorum. Olanlardan bahsediyorum.
Ateş, bence sen olanı biteni unut. Tamam mı? Yani anın etkisiyle yaşanmış bir şeyin peşine bu kadar düşme.
Anın etkisi mi?
Evet. Üstelik bir daha asla tekrarlanmayacak bir şey. Gerçek bile değildi ya.
Gerçek değil mi? Ayşen, sen benim kollarımdaydın. Dudaklarımda, ruhumda, bedenimdeydin Ayşen. Nasıl gerçek değil dersin?
Ateş susar mısın? Saçmalıyorsun.
E hadi ama o. Hadi ama çocuklar ya. Ne yapıyorsunuz siz? Ben burada çekim için bekliyorum. Siz lak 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 lak. Ne oluyor Ayşe?
Tel yapıyorum abla.
Ama hızlı terle bebişim, böyle olmaz yani, bitmez. Sen de git karına söyle o kadar süslenmesin ya. Kuş mu konduruyor Allah aşkına, gelsin bekliyorum burada. Ha?
Tamam ben gideyim bir haber vereyim.
Hadi be, hadi bir koşu. Hadi bakalım. Çok yavaşlar çok. Ah, böyle olmaz. Yenilerini almak lazım. Bana yeni mankenler lazım.
Ya gerçek aşksan?